Konuş. Kameraya bak. Şimdi Aslan'ı internete yükleyeceğim.
Hakikat.
Valla. Şimdi hemen yayınlatacağım. Cengiz aslında beraber çek. Konuş şimdi. Cengiz, seni internete alacağım, seni internet manyağı yapacağım. Sen manyak internet işte.
Ha?
He. E işte durum böyle. Cengiz, ben çalışmadan ben yani mesela bu böyle bu şekilde değil mi?
Ha.
Eee
Geri geri niye çekiyorsun?
e? He. Sen benim etrafımda dur.
Ha.
Cengiz o. Burası Viranşehir. Burası Viranşehir. Viranşehir'in en güzel yeri. İn aşağı etrafında da. Yani durum böyledir. Benim görüntümü çekerek la bilmem.
Evet.
Şimdi yavaş yavaş öğreteyim. Yani hal mesele böyleyken bilirsin.
Ha.
Öyle oldu. Biz sana alemde var ya yayınlatacağız bunu. Tamam mı?
Evet.
Muazzam olacak. Muazzam olacak.
Tamam.
E, olmasın.
Olsun.
E, hiç olmasın. E? Tamam. En üstteki binada.